Arkadaşlar yanımda çok tatlı bir insan var. Ee, çok güzel bir insan. Onunla birlikte şu an e, bir video çekeceğiz ama ondan önce biraz sohbet edelim dedik kendisiyle. E, neler yapıyorsun? Bize biraz onlardan bahset. Seni tanımıyorlar çünkü.
Ee, öncelikle teşekkür ederim gerçekten. Çok şımarttın beni.
Ya ne demek, ne güzel oldu işte, süper.
Ee, biz YouTube Akademi'de tanıştık Ümit'le. Ee, ikimiz de müzik yapıyoruz ama tabii bunu hobi olarak yapıyoruz.
Evet.
İkimizin de farklı işleri var. Ee, ben şu an danışmanlık veriyorum Hepsiburada'ya. Ee, onun dışında işte kendi kanalım var, Vintage in You isimli. Oraya biraz video çekmeye çalışıyorum.
O kanalı tabii ki de her zamanki gibi biliyorsunuz.
Ee,
Onun burnuna tıklayarak o kanala ulaşabileceksiniz arkadaşlar.
e, yani aslında böyle dokuz altı çalışan gibiyim şu an. Burnunda mı? <laughs>
<laughs> O, o gitti artık şu an, yok o. <laughs>
İşte dokuz altı çalışan gibiyim. Bir yandan da müzik en büyük e, hayallerimden biri. Arada onu gerçekleştirmeye çalışıyorum. Seninle de burada güzel bir türkü söylemek benim için çok e, güzel bir şey olacak.
Süper arkadaşlar, seçtiği e, türkü mükemmel bir türkü. Onu söyleyeyim öncelikle. Azeri türküsü. Ben e, benim gözümden aslında kaçmış bir türkü ne yazık ki. Ben de aşırı derecede beğendim. E, bir şey sunayım dedim. Ha, ikinci türküye kalmadan hemen ilk türküyü beğendim, kabul ettim. Çünkü çok güzel. Ne peki, sen söyle o zaman türkümüz.
Iğdır'ın al alması, tabii Azericesi de var ama e, biz Türkçesini söyleyeceğiz. Iğdır yöresinden çıkmış gibi gözüküyor ama e, Azeri olduğunu tahmin ediyoruz.
Şimdi şöyle, biz kayda geçeceğiz. E, tabii bu biraz şey olacak. E, burada kaydı aldıktan sonra videomuzu daha sonra başka bir ortamda çekeceğiz.
Iğdır'ın al alması.
Iğdır'ın al alması başlıyor arkadaşlar. Sözlerimiz de burada. <laughs> Her, her ihtimal.
<laughs> Arada kopya çekelim.
<laughs> Ben yar, sensizem ben yar, yarama. Ölürem ben yar, sevirem ben yar, sensizem ben yar. Ağzına sağlık. Çok tatlıydı, çok güzeldi.
Ya senin de ağzına sağlık.
Çok mutlu oldum.
Yani hiç prova bile yapamadık ve çok güzel oldu.
Evet, kesinlikle. Arkadaşlar yani bayağı yani ciddi ciddi biraz spontan gelişti. Artı e, biz Kastamonu'dan e, tanışıyor.
Ya akraba çıktık.
As <laughs> akraba gibi bir şey çıkıyoruz aslında. Çok <laughs> biraz daha konuşursak.
O kadar çok arkadaşımız, o kadar çok tanıdığımız var ki.
Evet. Evet.
Şimdi ailesiyle de tanışacağım Ümit'in.
Evet.
Muhtemelen e, herkes birbirini tanıyor çıkacak.
Kesinlikle. Yani bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben iki bin on üç iki bin on dört sezonunda e, Boğaziçi Üniversitesi Klasik Müzik Korosu'nda e, şan olarak, yani vokal, vokalist olarak bulunuyordum, bas vokalist olarak. Ve bizim konserimize e, gelmiş Çağla.
Evet.
E, mükemmel. Beni orada aslında tanımış, tanışmışız ama <laughs> farkında değiliz.
Çekmişim videoya ya ne kadar güzel işte Boğaziçi'nde böyle gruplar var falan diye.
Evet.
Ümit de orada e, korodaymış ya ne kadar hoşuma gitti.
Kesinlikle. Aynen. <laughs>
Onu da belki veririz yayına videoyu.
Ha belki evet. O da arkadaşlar şurada biraz birazdan çıkacak böyle. <laughs> Tamam mı? Ee, ondan sonra buraya bakarak bir şeyler söyleyebiliriz. Orası bizi biraz şey yapıyor aslında ya. Sırtımıza diyorsunuz ya bu video neden burada filan.
Niye sırtınızı koydunuz?
Ya bu spontan oldu arkadaşlar. Yani buradan farklı bir açı. Hiç gördünüz mü böyle bir YouTuber? <laughs> Iğdır'ın alması.
Iğdır'ın
Ben bir ara bayağı karıştırdım. İzmir'in al alması filan diyordum ama şu an Iğdır oldu yani şükür.
diye hepsi birlikte.
Tamam, bunu oturttuk yani. Ezberim biraz kötü arkadaşlar, kusura bakmayın.
Estağfurullah canım, daha şarkı yeni çalıştık hemen söyledi Ümit gerçekten.
O zaman şey yapalım bence. Bir tane daha alalım. Elimizde bank olsun. Ne dersin?
Tamam. Olur olur.
İçimize belki daha da siner bu.
Aynen öyle.
Aynen.
Bence doğal ve çok güzel gelişti. Bir tane de olsun.
Kesinlikle. Bence bu da oldu zaten ama e, bir tane daha alalım derim. Bir Kastamonu'nun atasözü şunu söyler her zaman. <laughs> Nerede, ne, söyle, ne konuşacağımı da bilmediğim için arkadaşlar.
Evet, e, Kastamonulu şöyle söyler.
Çok bir de zaten bu arada çok nadiren konuk böyle alıyorum ki e, dolayısıyla şey e, fazla böyle hani burada bir röportaj yaparken neler söylenir, ne yapılır çok fazla ciddi bir çalışmam olmadığı için spontan gelişiyor bazı şeyler. O yüzden arkadaşlar bir Kastamonu sözü şunu söyler. Eğer moraliniz bozuksa düzelü be. <laughs> Hiç duydun mu? <laughs> Duydun mu bunu? <laughs>
Hayır duymadım.
Düzelü.
Düzeli mi?
<laughs> Sıkıntı yapma, düzelü be. <laughs> Böyle yani. O yüzden arkadaşlar bundan sonra bu kırmızı halimle devam edeceğim.
Ya çok tatlıyız ya gerçekten.
Evet.
Ha, Shaker'la. Ya ben kaçırabilirim biliyor musun?
Iğdır'dan almadım. Ha. O zaman hayır, sen kullanma.
Evet.
<laughs>
Kaçır, bence de şey elimde bomba tutuyormuş gibi hissettim. Atın bunu.
O <laughs> O zaman şöyle yapalım. Ben bunu bir teknik kullanıyorum. Arkadaşlar siz şimdi göremeyeceksiniz bunu. Belki şu kamera görür. Ayağımı alacağım arkadaşlar. Bakın ayağım çıkıyor mu? Biraz buradan bir şeyler çıkıyor. Şöyle yapacağım. Ben bunu böyle arada arada böyle vuruyorum. Mesela
Çok güzel teknikmiş.
yüzyılın icadı. <laughs> Giriyorum. Hazır mısın?
Tamam, hazırım.
Ben o yarın yüzünden ayvalar, ayva gibi sarardım. Ben o yarın yüzünden ayvalar, ayva gibi sarardım. Ölürem, ölürem ben yar, sevilem ben yar, sensizem ben yar. Ölürem ben yar, sevilem ben yar, sensizem ben yar.
Ben de alkışlıyorum. Çok çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ayaklarına sağlık. Geldin. Ta nerelerden geldi?
Çok teşekkür ederim.
Bilseniz nerelerden.
Kastamonu'dan dermişiz değil mi?
<laughs> Kastamonu'dan geldi.
Yok yahu.
Evet.
İyi ki gelmişim.
<laughs> Evet. E, Beşiktaş'tan geldi arkadaşlar. Bu arada doğrusunu söyleyelim.
<laughs> O kadar da uzak değil yani.
Aynen. <laughs> Aslında ben gidecektim bugün ama yormazdım yani. Çünkü gördüğünüz gibi çok tatlı bir hanımefendi. Onu yormak istemiyorum hiçbir şekilde.
Ay çok teşekkür ederim. Estağfurullah. Ben çok keyif aldım.
Ee, süper oldu. Ee, çok da güzel, çok da iyi, çok da iyi, güzel oldu. Ee, söylemek istediğim bir şey var mı benim takipçilerime, kendi takipçilerine filan?
Valla bunların devamını istiyorsanız bize belki türkü önerilerinde bulunabilirsiniz. Ben çok, çok keyif aldım bugün Ümit'e e, söylemekle.
Sesimize doğru yakışacağını düşündüklerin.
Hani başka türküler de söyleyebiliriz.
Yorum bölümü sizi bekliyor dostlar.
Aynen. Onun dışında tabii ki e, Ümit'in kanalını hani büyük bir zevkle takip ediyoruz. E, Hem eğitim anlamında hem de güzel şarkılar dinliyoruz. Çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Sağ ol. Ben de çok keyif aldım. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın. Bay bay. <laughs> Sevgiyle kalın. <laughs> Bye.